Merhaba arkadaşlar, ben Rabia.
Ben Elif.
Ekran Gıybeti'ne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videomuzda yeni sezondaki dizilerin başrollerinin arasındaki yaş farkının gıybetini yapacağız. Hazırsanız çayınızı, çekirdeğinizi alın. Ekran Gıybeti başlıyor. Evet, e, ne diyorsun Elif bu yeni sezondaki dizilerdeki başrollerin arasındaki yaş farkına?
Yani sanki hiç e, dengi dengine oyuncularımız kalmamış gibi bütün yaş aralıkları e, en az on beş yaştan başlıyor galiba.
Yani evet, e, ben kısaca söyleyeyim. Abi dizisi gelecek. Kenan İmirzalıoğlu ile Afra Saraçoğlu'nun. Kenan elli bir yaşında, Afra yirmi yedi yaşında.
Yani baktığımızda ne alaka diyoruz. Yani baba kızı oynanacak rolleri biz çift olarak izlemeye hazırlanıyoruz şu an.
Yani evet, e, diğer dizileri de söyleyelim, üstüne gıybetimizi yapalım. Yani Çarpıntı'da Kerem Bürsin, Lizge Cömert oynayacak. Kerem otuz sekiz yaşında, Lizge yirmi üç yaşında. E, Güller ve Günahlar'da Cemre Baysal, Murat Yıldırım oynayacak. Cemre Baysal yirmi altı yaşında, Murat Yıldırım kırk altı yaşında. Yani e, bir sonraki dizi Aynadaki Yabancı, Simay Barlas ve Onur Tuna oynayacak. Onur Tuna kırk yaşında, Simay Barlas yirmi altı yaşında.
Yani ben e, şöyle düşünüyorum, hani neden bunu yapıyorsunuz? Yani dediğim gibi oyuncular gayet güzel oyuncular, e, sağlam oyuncular. E, ama sanki karşılarında hiç dengi dengine bir oyuncu yokmuş gibi bize niye sürekli baba kız olan çiftleri veya abi kardeş oynayacak çiftleri çift olarak, e, sevgili olarak ya da eş olarak izletiyorsunuz? Bunu merak ediyorum.
Yani e, Kenan'la Afra arasında yirmi iki yirmi üç yaş fark var.
Bir de bence çift olarak yakışmıyorlar da. Yani tamam, Kemal İmirzalıoğlu çok hani çekici, çok auralı bir insan ama evet,
Çok karizmatik bir oyuncu, çok da iyi bir oyuncu. Afra da kendi çapında çok güzel ve başarılı oyuncu.
evet, başarılı.
Yani he, a- burada gıybetini yaptığımız şey arkadaşlar, yani hepsi aslında kendi başlarına çok iyi ve çok e, başarılı oyuncular.
Evet.
Kendilerini kanıtlamış oyuncular ama yani bir araya geldiklerinde senin de dediğin gibi ya abi kardeş, yani baba kızı oynayacakken e, burada e, çifti oynuyorlar.
Evet. Çok e, aşırı bir dengesizlik var ve e, biz baktığımızda hani onları çift olarak görüp böyle bir ship e, mesela yapmak isteriz hani dizilerde çiftler olarak.
İlla ki şipler her zaman olur dizilerde.
Evet. E, evet fanlarımız bakıyor ama dediğim gibi hani bir uyum sağlayamadım ben çiftler arasında.
Fanlar
Hadi yine e, Kerem Bürsin'le Lizge bir tık daha hani Kerem Bürsin hani oynadığı rollere göre e, değişkenlik gösterebilir. Bir de yüz tipi bir, bir tık daha minyon.
biraz daha baby face bir yüzü var Kerem Bürsin'in.
Aynen. Aynen. İstediği e, role girebilir ama e, burada benim en çok saçma e, çift dediğimden bir tanesi Afra ve Kenan.
Kenan yani o, orası kesinlikle saçma.
Evet.
Yani gerçekten Kenan'ın karşısına e, ş- e, çift olarak yani e, Afra'yı mı çıkardınız yani e, daha yaşı biraz daha ileri olan e, bir kadın oyuncumuzu getirebilirdiniz yani.
Evet. E, Birçok oyuncumuz var. Bir de sektörde dediğim gibi sanki hiç oyuncu kalmamış gibi sürekli aynı kişileri izlemekten sıkılıyoruz. Ee, yani Afra daha yeni bir Yalı Çapkını dizisinden mesela e, sezon verdi. E, hemen ardından tamam tekrardan ekrana dönebilir ama dediğim gibi birçok oyuncu izlemek istediğimiz birçok oyuncu yok.
Yani yirmi üç yirmi dört yaş farkı arada bir e, ka- erkek oyuncuyla dönmemesi gerekiyordu bence.
Evet, Evet.
Ya bence e, çok uymayacak gibi.
Kesinlikle.
Yani seyirci de bunu e, ekrana yansıtır yani reytinglerle.
Evet. Yani evet evet ekranda A T V çekimlerinde, reklam çekiminde hani gösteriyorlar ya girişlerini. Orada bile yani o kadar absürt duruyor ki yani Kenan hani yüzünde belli zaten hani yaşını aldığı, o olgunluk, oturmuş kırışıkları, şunlar bunlar.
Tabii canım.
Ya dediğin gibi çok karizmatik olabilir.
Afra bebek gibi.
Evet, o yani yanındaki cidden kız gibi şakır dedi gibi kalıyor biraz yanında.
David. Yani burada Murat Yıldırım, Cemre Baysal da yani aralarında yirmi yaş var.
Ama evet onlar bir tık daha kapatabilir.
Ee,
Hani Cemre Baysel'le dediğin gibi o da bir tık hani yüzüne göre olgun, hani oynadığı oyunlara bağlı da.
ya ama ya Murat Yıldırım da yaşlandı biraz daha.
Evet, o da yani.
Yani e, gerçekten bilmiyorum. Yani e, burada Onur Tuna, Simay Barlas da aynı şekilde. Yani Onur Tuna da belli bir yaşını almış bir oyuncumuz.
Evet, bir de senaristlerin yaş aralığı da çok yok. Hani maksimum hadi bir on yaş hadi neyse diyebilirsin ama e, tutup da yani yirmi yirmi beş yaş aralıklarını koymak da bir tık absürt kaçıyor insanların gözünde. Yani Türk kültüründe hani bu belki yabancı dizilerde falan hani bir tık daha popüler ama ya Türk kültüründe insan baktığında hani e, bir tık daha çiftlerin e, hani ne bileyim yaşları yakın. Aslında bu insanların da hani e, şey algısını da bozuyor. İşte Türk toplum yapı algısını da bozuyor baktığında.
Evet, Türk toplumunda
Ya mesela ben şu an yirmi iki yaşındayım. O zaman ben de gideyim kırk kırk iki yaşında birisiyle, çok normalleştiriyorlar ki insanlara toplum ahlakını da bozabiliyor yani.
kesinlikle öyle. Yani biz, biz dizilerde eleştiriyoruz zaten.
Evet.
Yani Kızılcık Şerbeti'nde hani Abdullah'ı nasıl eleştiriyoruz kendinden e, kat be kat yaşça küçük kadınlarla e, bera- kadınla beraber oluyor diye.
Evet. Hı hı. Evet.
Ya bu da aynı şekilde aynısını veriyor bence yani. Hani çok e, hemen hemen e, Abdullah'la e, Ale, e, Işıl arasında e, hani önceden Alev vardı.
Hı hı.
Alev öldü dizide. İşte sonra Işıl geldi. Hemen hemen buradaki yaş farkı kadar anca fark var zaten Abdullah'la evlendiği kadın arasında.
Evet. E, bakalım dizilerin konuları ne olacak? Şu an hani hiçbiri başlamadı. Bizim daha önceki çektiğimiz gıybet, e, yani gıybetini yaptığımız mesela dizilerde e, bir önceki yaptığımızda mesela Taşacak Habu Denizi yaptığımızda hani oyunculara baktığımızda evet yaşları birbirine yakın çok güzel bir çift, hani daha diziye başlamadık ama güzel bir çift izlemiş olduk ve bize bir tık daha hani o- olabilitesi yüksek bir e, dizi beklediğimizi fark ettik. Ama bunlara baktığımızda yani en büyük e, zaten sorun bu e, toplumun ahlakını bozabilecek seviyede. Yani tamam e, içeriği nasıl olur dizinin, hani gidişatı nasıl olur bilemeyiz. Ama dediğim gibi bu yaş farkının e, insanların bilinçaltıyla da oynadığını, insanların düşünce yapısının da bozulduğunu, o dengesizliği çok net vurgulatıyorlar bize.
Aynen öyle. Kesinlikle. Yani e, evet arkadaşlar, sizler de bu konularda e, ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlara gıybetinizi bırakın.
Evet.
Yani bu videomuz biraz böyle bir tık daha gıybetten ziyade ciddi konulara değindik ama bunlara da değinmek istedik.
Evet.
E, sektördeki yani e, ilerleyen videolarımda da e, sektördeki bozukluklara e, değineceğim.
Hı hı.
Yani en baş bozuklukta ben bunu olarak görüyorum. Yani lütfen e, sayın yapımcılar, senaristler, tamam e, para kazanmak için e, jönleri yani güzel kadınları e, bir araya getiriyorsunuz ama yani lütfen biraz da artık şu aralardaki yaş farkına dikkat edin.
Evet.
Çünkü onların dışında da sektörde çok iyi, çok e, başarılı oyuncularımız var.
Göz ardı ediliyorlar sürekli.
Yani artık şu at gözlüğünüzü bir çıkartın, bir e, bakın yani e, etrafınıza da. Yani tiyatrolarda çok iyi, çok başarılı oyuncularımız var.
Evet.
Yani bu gerçekten e, sektörün kanayan yarasından bir tanesi. Birçok yarası var sektörün kanayan yarası.
E, bunlardan da bir tanesi.
Ya genel olarak hani dizi çekimlerinde e, istenilen hani en büyük olasılık e, seyirci çekmek olması gerekiyorken seyircilerin izlemekten sıkıldığı şeyleri yapıyorlar.
Bu şekilde çekmeyin seyirciyi.
Evet.
Yani e, bu şekilde çekmeyin. Yani daha e, farklı yönden, yani güçlü bir senaryoyla, e, iyi bir oyunculukla, oyuncularla e, dizi izleyicileri çekebilirsiniz.
Evet. Bu videoda aslında bir tık daha şey, sitem gibi e, bir şey oldu bizim için.
Yani evet, bu bir sistem videosu oldu.
Biz bir seyirci olarak hani ekran karşısına geçtiğimizde izlerken hani hoşnutluk diyebileceğimiz ve gerçekten sevebileceğimiz çiftleri, sevebileceğimiz oyuncuları hepsini zaten seviyoruz ama uyumsuzluk mesela e, dizinin adını hatırlamıyorum da Su Burcu Yazgı vardı on sekiz yaşında ve karşısında gerçekten otuz, evet on sekiz on dokuz yaşlarında ve karşısında gerçekten e, ya evet ve yirmili yaşlar yine fark aralığında biz mesela gerçekten bir çocuk oyuncu veya genç oyuncu da olarak adlandırabiliriz.
Yani evet. On, on, evet. Geçen sezon final yaptı zaten dizi.
Yani aslında uyum tamam, dizi güzel olabilirdi, çekim güzel olabilirdi ama başyapıt olarak yani yine bize çok saçma bir şey izlettiler.
Kesinlikle, kesinlikle e, öyle. Yani e, yani dediğim gibi hani e, bence ya şöyle bir şey var. Yani daha önceki işte Kenan İmirzalıoğlu'nun oynadığı Karadayı dizisinde çok güzel Kenan'ın karşısına Bergüzar Korel'i koymuşlardı ve dizi e, yanlış hatırlamıyorsam üç ya da dört sezon sürdü.
Evet. Hı hı.
E, ben baştan sona izledim diziyi ve çok güzel zamanında reytingler aldı ve çok da iyi bir diziydi.
Evet.
Yani neden şimdi bunu yapıyorsunuz? Yani Kenan'ın karşısına neden Afra yani?
Ya Lizge de mesela Kardeşlerim dizisinde bir liseli genci oynuyordu.
Evet.
Yani bir anda liseli genç oynayan bir oyuncunun karşısına aradaki o yaş farkını e, koyarak hani e, çok saçma geliyor. Yani
Gerçeklik algısını kaybediyor.
evet.
Yani gerçek olmuyor.
Ya senaristlerde bu var zaten. Oyuncuyu kullanmak için e, mesela e, Kral Kral Kaybederse dizisinde de mesela.
Kaybederse.
E, evet orada da orada şey vardı.
O, orada da farklı bir durum var.
Yaşından oldukça büyük bir kişiyi üniversite öğrencisi olarak gösterme vardı. Ya tamam hani yine çift olarak değildi ama bu yaş senaristler bu yaş şeyini bence çok fazla düşünemiyor.
Ya artık senaristler mi yapıyor, yapımcılar mı yapıyor?
Yapımcılar.
Ya bu işi kim seçiyorsa, yani kast direktörleri de var tabii.
Oyuncuların bunu kabul etmesi de absürt geliyor. Yani baktığında tamam iş iştir kafasıyla ama bir tık da mesela kendilerini hani illaki o oyunda veya o e, işin içine girdiklerinde hani insanların izleyeceği reytinglerin olacağı e, kendi kariyerlerini yönetecekleri kararları verirken yani karşısında bir partner ben oyuncu olsam seçer miydim?
Evet.
Seçmezdim. Çünkü uyum sağlayabileceğim birini. Afra mesela e, Yalı Çapkını'nın karşısındaki e, oyuncu tamam gerçekten güzel bir aşk, güzel bir birliktelik izlediğimiz bir oyuncuydu.
Kesinlikle çok uyuyordu.
Şimdi evet.
Gerçek hayatta da bir dönem sevgili oldular. Onlar da bir ayrıl bir barış.
Evet. Yani şimdi tutup da Kenan İmirzalıoğlu'yla nasıl? Yani ben bir bakarım hani Afra yerinde olsam hani bir abi. Yani oynarken mesela e, o çift şeyleri nasıl verecekler bize? Biz çünkü bekleriz hani bir çift olarak işte ne bileyim bir yakınlaşma sahnesi olsun işte bir e, cilve sahnesi işte o sevgililik flörtlük.
Yani
Yani samimi gelmeyecek açıkçası.
hiç samimi gelmeyecek ya. Yani elli küsür yaşındaki adam yirmi küsür yaşındaki kıza. Ya bu başka bir şey arkadaşlar. Bizim toplumumuzda bu başka bir yöne evriliyor.
Evet.
O yüzden bence hiç e, şey gelmeyecek. Gerçekçi gelmeyecek diyelim.
Aynen öyle.
Yani var mı başka eleştireceğim bir nokta yok. Yani
Başka yok. Genel olarak bu videoda yani yaşları ve e, izlemek istediğimiz şeyleri aslında sistemimizi yapmış olduk.
sistemimizi dile getirdik. Evet arkadaşlar, bu videomuzda yeni sezondaki başrol çiftlerin arasındaki uyumsuz yaş farkının gıybetini yaptık. Daha doğrusu sistemlerimizi dile getirdik. Siz de bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenip aşağı gıybetlerinizi bırakmayı unutmayınız. Bir sonraki gıybetlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.